Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video at atamıyorum, kusura bakmayın. Bayağıdır böyle denize gidiyorum falan, o yüzden. Neyse arkadaşlar, bugün şu yeni gelen sürpriz, ay sürpriz diyorum ya, pet potlar var ya, ondan alacağım bir tane. Bir de nasıl bedavaya alınır. Ay sesi çıkmış bunun. Dur. Heh. Ve nasıl bedavaya başka hesaptan alınır onu göstereceğim. Ay kuşum çıldırdı, kusura bakmayın. Dediğim gibi nasıl bedava başka bir hesaptan alacağımızı göstereceğim. İlk önce beş el, benim şu an bin altı yüz elli elmasım var. bin altı yüz elli beş yapacağım çünkü elli beş elmas tanesi. Bu arada arkadaşlar ben size ne dedim? Aldıracağım demedim mi? Siz de aldırın bakın. Şöyle aldırdım. Bir de yanında bir şey daha aldırdım May Melody paketinden. Neyse buralar önemli değil. Ee, o zaman arkadaşlar şimdi hemen başlayalım. Şöyle görevlerden. Olsun, bunu da alalım. Ne olacak sanki. Şimdi suya düşmeden üç Crazy Run oyna. Tamam. Tamam. Şimdi suya düşmeden üç tane Crazy Run oynayacağım. Ama binek bir petimi çıkarmam gerekiyor. Şöyle. Bu arada arkadaşlar sonunda paylaşımcı ayıcık aldım tür sıfır sıfır dörde. Bir de yanında Tiki Meçkadino ve şey pembe blob verdim. Hmm, neyse olsun. Bakın artık paylaşımcı ayıcığım var. Son bir tane kaldı. O da tabii ki huysuz ayıcık. Bu arada birlik ayıcıklarından birini verip asla huysuz ayıcık almam. Ya bunu yapan da ne bileyim, durun. Hile hurda. Hemen şu hızlandırıcı içeceğimizi içelim. Tabi bulabilirsek. Heh. Gok gok gok. Hadi. Uhu. Şöyle şöyle of of başımız döndü. Uy. Üstelik artık biraz daha hızlı, fark etti mi? Arkadaşlar işte bu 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 bak mavi balık şeyi. Tekrar gelirse direkt alacağım. Geçen sene alamamıştım ya. Hey, ben Lollipop'un üstüne binmek istiyorum. Arkadaşlar hayvanın üstüne binmelik değil miymiş? Nasıl la? Aa. Neyse. Ama aksolot vardı yani Crazy Run'un şeyinde. Tamam. Şimdi hiç önemli değil. Benim sadece düşmemem gerekiyor. Koş. Ya hak. Allahu Ekber. Tamam. Düşmedim. İlk başta düştüğümü hatırlamıyorum. Yani düştüm mü düşmedim mi? Umarım düşmemişimdir yani. İçeceğin süresi azalıyor. Hayır. Hadi artık. Ya bir git.
Ya arkadaşlar üstelik biraz hızlı falan, biraz daha hızlı diyor ama hiç de öyle değil bence. Ya dördüncü oldum. Tamam, dokuz yüz lira iyi iyi, okey, güzel. Şöyle gidelim, tekrar oynayalım. Acaba bir şey diyeceğim, birkaç tane sürpriz kutuları da bulacağım. Varsa eğer böyle reklamlı falan. Sürpriz, sürpriz, sürpriz kutu. Hmm. Ha, kostüm kutusu. Bu ne? Bir dakika. Hadi artık. Aa, kostüm kutusu şey olmuş ya. üç bin altın. Hemen alalım. Yes, tamam, kıyafetten çıktı. Okey, güzel. Ama don çok kötüymüş. Niye bu kadar sevindim ya, param gitti. Bir tane daha alalım. Bundan üç tane, o yıldız kutudan da üç tane. Arkadaşlar elmas toplayacağız diye kutu açıyoruz. Mükemmel değil mi? Şundan son bir kere. Kanat çıksın. Allah'ım inşallah kanat çıkar, amin. Sadece pantolon çıktı ya kıyafet olarak. Puh. Buradan da çıkarmak istediğim şu sarı şey. Çünkü bir tek o kaldı. Bir de tek de çıkıyormuş var ya, uf. Ya bu ne ya? Güzel koltuk aslında. Ha, böyle daire olabiliyor. Dur şans bilgisine bakalım. Yüzde iki mi? Ne? Şöyle dokunarak aldım. Bir de yanlışlıkla on bir ile almışım. Ya! Açmayacağım bir daha. Bu son diye hatırlıyorum yani. Umarım öyle değil. Şu ortaya bastım ve yine koltuk. Tamam, üç <laughs> tane koltuğumuz oldu. Harika. Şüpheli. Neyse. Oha. İyi ki almış mı? İki elmas daha geldi buradan. Cukkalayalım şunları. Bir de iki tane daha gelecek o şeyin şeyden şundan. Bir de sürpriz kutuyu açacağız onunla birlikte. Tamam. Olur, oldu bu iş. Hemen. Arkadaşlar ben birkaç tur oynayacağım. Siz de bekletmeyeyim. Hem zaten bekletirsem zaten sadece boş boş konuşmamı dinleyeceksiniz. Bir de oyunu izleyeceksiniz. Ve uzun sürecek video. O yüzden şimdilik durduruyorum. <clears throat> Arkadaşlar şükürler olsun başardım. Bakalım sürpriz kutudan kaç elmas çıkacak. Bir elmas çıksa yeter bu arada bu sefer. Çünkü oradan iki elmas alacağım. Aa, şaka. Şu an tamam. İyi, okey. Dur ben de su altı bir şey var mı bakayım.
Yok, altın bir şey yok. Gidelim. Dediğim gibi bir elmas yeterdi ama olsun. Aslında elli beş değil yani. altmış iki, bin altı yüz altmış iki elmas lazım çünkü bir de yedi elmasla açacağım ya. Neyse önemli değil, bir saniye. Ee, bir şeye bakacağım. Ee, yani ne var bunda, ünlem koymuşsunuz. Neyse alalım bakalım. Ay arkadaşlar ya çok korkuyorum şey çıkacak diye. Ee, arı, papağan, tropikal askolot, tropikal, tropikal, ee, neydi onun ismi? Ha, tropikal koala, şu arı, papağan, tropikal aksolot ve tropikal koala hariç her şey çıksın var ya. Allah'ım inşallah flamingo çıkar ya. Mehmet'imi çok seviyorum ben çünkü. Arkadaşlar bugün Mehmet kim diye soranlar için göstereceğim Mehmet'i. Bu arada arkadaşlar parayı almamışım, alıyorum ya. <laughs> Oha bayağı şey oldu ha. Aa arkadaşlar ama bir şey diyeyim mi? Ee, sırf sizin için alıyorum lan. Kıymetinizi bilin lan. <laughs> Çünkü arkadaşlar aslında benim şeye ihtiyacım var. Harcamamam gerekiyor çünkü evi alacaktım. Neyse. Hmm, o zaman hemen alalım. Elmasçıklarım gidiyor, elmasçıklarım. Evet arkadaşlar. Alacağım şu an, bir saniye. <laughs> Bir işim var. Allah ne oluyor? Neyse. Ee, şöyle hemen alıyorum. Alamıyorum. İyi aldım. Uy, çok güzel. Her şey çok güzel bu arada. Şöyle hemen çıkalım. Hemen alalım. Ben şu reklamları izleyip geliyorum. Arkadaşlar iki dakika dur ya, geri açtım videoyu. Aman tanrım, benim ne kadar çok süper dost yuvam varmış ya. Niye hiçbirini açmadım? Allah. Bir gün açacağım hepsini. Neyse izleyip geliyorum reklamları slay. Evet başlattım videoyu şimdi. Ya of, içimde güzel bir his var. Ay tipe bak. <laughs> Şu an bakmıyorum. Yemin billah bakmıyorum. Dur şu an bakıyorum ama <coughs> şu an bakmıyorum. Ne çıktı arkadaşlar? Allah rızası için bir yorumlara yazın. <gasps> Mehmut! Ya yiyeceğim seni ya fıstık. <laughs> Mehmut'um çıktı ya. O zaman artık arkadaşlar arımı vermeme gerek yok çünkü burada ne yazıyor? Okuyun. Arım yok. Ha. Flamingo ver al. Artık gerek yok ya. Yiyeceğim ya. Çok tatlı. Çok tatlı ya. İyi ki almışım var ya ama <laughs> elmasçıklarım. Olsun, Mehmut'a değer. Dualarım kabul oldu. Şükürler olsun ya. Çok tatlı. Ay. Neyse. O zaman hiç uzatmadan diyeceğim de arkadaşlar video çok uzun oldu. O zaman bunun bir başka şey gelecek. Bu arada arkadaşlar bomba bir dönüş yaptım. Şaka mı? Ee, iki videoyla dönüş yaptım. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın diyeceğim de. Bu arada arkadaşlar flamingoya dokunuyorum ama kucağıma alamıyorum. Şaka gibi. Ee, bunun ikinci bölümü bedava hesaptan, yani yeni açtığımız bir hesaptan nasıl onuncu seviye olup o yumurtadan alıp şey yaparız. İşte. Bye.